Vallahi bizim işimiz böyle perişanlığından gider işte.
Niye ki?
Pancar ekerik, pancar bitmez.
Ağlama, ağlama, boşuna ağlama.
Ağlama da vallahi ağla diyor.
Ha, ağlıyorsun sen, şimdi ağlıyorsun.
Şu vaziyete bak ya. Pancar çıkmadı bu sene, par etmedi.
Ya.
Mazot pahalı. Aha arkadaş ekti, gör sor bakalım halini adamın.
Ne diyorsun emmoğlu, bu ağlıyor gibi geldi bana ya.
Aha makine alıyor, makineleri yıkıyor bak hep.
Bu zenginler hep ağlar işte böyle.
Bir şey yok.
Değil mi? Bu bana biraz ağlıyor gibi geldi.
Bu mu ağlıyor? Ben mi?
Sen ağlıyorsun emmoğlu.
Ben ağlamadım beni.
Bana biraz ağlıyorsun gibi geldi.
Kotamız yok. Pancarları pişin sadece kota alamıyor.
He.
Tarlalar ben ekiyorum.
He.
Adam hiç kotası yok. Adam tarla sahibi oluyor. Pancar ona yatırıyor götürüyor ben.
He.
200 liraya pancar satıyor biz. Ama kotamız olsaydı 350 liraya pancar ben alırım. Kendime yatırırım.
He.
Gurbe alamıyorum. Mazot alamıyorum.
Yapma o zaman çiftçilik yapma, alamıyorsan emmoğlu.
Ne yapak, ne yapayım?
Madem ağlıyorsun.
Aç mı kalayım? Ne yapayım? Koyda kalmışsın, ne yapacağım?
Allah Allah. <coughs>
Okumamışsın ki, okusaydım memur, amir olurdum ben de.
Değil mi?
Okumadım.
Şimdi emmoğlu bak bir şey söyleyeyim de ağlıyorsun, şunu alamıyor, bunu alamıyor diyorsun, tamam mı? 20 liralık traktör yerine 100 liralık traktör kullanıyorsun. Ağlama yani bu kadar da.
Yaşlandım, bu da kabinli, onundan aldım bunu da.
Ha, geçeceğin onu.
<laughs> Yok yok.
20 liralık traktöre de kabin takılıyor. Bana ağlama. Görünen köy uzakta değildir. Tamam mı?
Vallahi. Şimdi o da arızayı çok veriyor, ha, bu da vermiyor, bu da arıza veriyor.
He.
20 lira o eskimiş. Aha adam aldı bak, göndereye görüyorum orada, dön o yana bak.
He.
Al. Aha eskimiş.
Göndere. He.
Ne yapacak adam onun?
Kaç lira o göndere mesela?
10 milyar, 5 milyar ne olacak? Çift sürmüyor, iş görmüyor.
Ne?
Adam onu ne yapsın?
He.
Aha biz de arazide gidiyor geliyor.
Eşek niyetine kullanıyor yani.
Aha biz bunu aldık.
He.
Yatıyor kapıda. Tarla yok, marla yok işte. İcara tarla bulacağım, icara da ekeceğim.
Tarla yok da niye aldın ya oğlum? He.
Suyu kapatayım mı?
Kapat.
İyi hadi bakayım.
Vallahi bu durumlar böyle. Çalışırsan karnını doyuruyor, çalışmazsan yok. Aha bak suyu parayla kullanıyor.
Maalesef öyle.
Ceyran hep.
Değil mi?
Ya ceyran parasını ödeyemedim.
He, hepsi parasıyla. Niye?
Ceyran parasını ödeyemedim.
Kaç lira getir faturayı ben ödeyeyim ya, ayıp ediyorsun ya.
Vallahi 4,5 milyar para gelmiş, ödeyemiyorum ha.
Ne diyorsun sen lan, 4,5 fabrika mı çalıştırıyorsun bana, 4,5 lira elektrik faturası gelmiş diyor ya.
Vallahi. Su gidiyor işte. Su gidiyor.
Allah Allah. Bizim bildiğimiz elektrik 50 lira olur, 100 lira olur.
Su gitti su.
Emmoğlu senin adın ne ya? Sen bir çok ağlamaya başladın da şöyle biraz gel abi.
Ben bu Abdilli köyünde
Gel.
Şöyle şu tarafa geç de hem manzara gözüksün bak, o tarafa geç.
Gözükür gözükür. Manzaramız böyle mi güzel, bir bak bakayım.
1966 doğumluyum.
Böyle iyiymiş. Senin adın ne?
66 doğumluyum. Rıdvan Demirhan benim ismim.
Rıdvan abi anlat bakayım.
Ha ben bu köyde doğdum.
He.
Bu köyde büyüdüm.
He.
Halen çiftçilik yaparım, bir şey kazanamadım.
He.
Halen perişanlık. Daha emekli bile olamadım.
Kaç yıldır çift?
53 yaşından daha emekli olamadım.
He. Niye emekli olamadın abi 53 yaşında sebep?
Hiçbir tane olamıyorum, yok. Sigortam yok, hiçbir şeyim yok. Çiftçi bağırım yatıramadım.
Yatırmadın demek ki.
Yok yatırsam.
Niye yatıramadın abi?
Ormancıda yatıracağım.
Arazi yok mu?
Arazim yok. Babamdan kalan bana bir 15 dakika tarla icara mücara ekiyor işte. Onu da birini buluyorum, birinden buluyorum, birini bulamıyorum.
15 dönüm de çok azmış yeri. He.
Koydan arıyorsun birine diyorsun, aga şu tarlayı bana ver icara diyorsun, alıyorsun icara.
He.
O da çıkmaz, ona çalışıyor işte.
Hmm.
Aa, oğlum var.
He.
Bu yavru da kaza yaptık, çalışamıyor. Başımda bu da var. Aha komşum burada böylesine.
He. He.
Ya mesela o bile gurbette çalışıyor.
Çiftçi bak, o adam bak hemen gurbette çalışıyor, geliyor yine de daha geçinemiyor.
Yok imkan olmadığı için adam gurbette çalışıyor.
5-6 çocuğu da var. Yapamıyor bir şeyler.
Hmm. Kolay değil ya. Geçinmek kolay değil ama oğlu yani.
Devlet bize bakmıyor, bakmıyor.
Devlet size bakmıyor. Hangi devlet bakmıyor?
Hangi devlet bakacaksa ne ben işte bize yardım edecek ya devlet istiyorum ben.
Değil mi?
Hayvancılık yapsam neyle alacağım ben?
He.
Kredi çekeceğim. Tarla isteyecek benden.
Ya abi şimdi her şey görüntü gibi değil.
Tarlam da yok.
Gerçekten
Değil mi?
Hadi ben kredi hayvanı alayım, besleyeyim.
imkanlar kısıt.
He.
Tam anladığımız meslek bizim o.
He, hayvancılık. He, köydesin, hayvancılıkla uğraş.
Alayım ben ha buraya koyunu koyurum ben 200 tane koyun değil mi? Yayarım ben bakarım.
Şimdi buzağı
He.
Anlarım da.
desteklemeleri var.
He.
Buzağı desteklemesi 3 yıl oldu
Yapamıyor.
Niye
Alamıyorum abi,
yaptırdık daha parasını
yapamıyorsunuz abi?
alamıyorum, alamıyorum.
alamadık.
Adam tarla istiyor benden tapusunu.
3 yıldır daha alamadık.
Tarlam da yok.
He. Hmm.
Nasıl olacak? Teminat oraya tarla ver diyor. O zaman 3 kişi bir araya geçip de yapsak böyle kötü mü olur? Yapamıyor işte.
Güzel olur tabii ki.
Bu işler yürümüyor, yürümüyor. Hep perişanlık bizim. Bak vaziyetime bak.
Ne olacak bu iş, nereye gidecek?
Abi açlığın falan var mı abi?
Yok abi, macdığımız yoksa.
Çay mayşa.
Çay içerik belki ya.
Çay yaptırdık. Çay yaptırıyor.
Ama çay yaptı da çay çek.
Tabii çay kolay.
Çay içerik.
Vallahi
Çayın 20.
Bizim köye zaten gelip de böyle yemek yemeye de çay içmeye de bizim köy insan öyle bir insan değil yani.
bizim bu koyun yeri çok güzel. Bizim köyümüz Türk.
Tutkun diyorsun yani.
Aşırı.
Bizim köyümüz Türkmen köyü burası.
Sizin köyün insanı tutkun diyorum. He.
Aşırı.
Çok da güzel yerimiz de var, insanlarımız da çok güzel. Hep tahsilli okumuştur, hep memur, amir.
Eğitim seviyesi yüksek insanlar var diyorsun.
Eğitim yüksek, yüksek.
Çok güzel.
Kayseri'de var, Ankara'da var,
Hmm.
İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da.
İstanbul'da var, Konya'da var, Antalya'da var. Her yerde bir insanımız var.
Türkiye'nin bütün
Dağılmış yani bu çevre.
Hep de memur bizim insanımız.
illerinde tabii. Çok güzel abicim.
Polisi var, doçentimiz var, hepsimiz var.
Hmm.
Ama gel
Bir de bu
Güzel abi.
gelelim.
çevrede yani bizim köy gibi şimdi böyle evlerin düzeni falan.
Şunu da çağır la, şunu da çağır, konuşsun gelsin de gel la gel.
Asıl çekimi yarın yapacağız emmi.
Aynen, bugün çağırmayın.
Gel olsun, o da gelsin, o da gelsin.
Anladın mı? Asıl çekimi ha, biz bugünkü çekimi yarınki
Bugün fragman çekeceğiz kısa.
Bugün burada mısınız?
çekime ekleyeceğiz.
Bugün kısa bir fragman çekiyoruz şu an.
Hayır, bugün gideceğiz, yarın geleceğiz. Muhtarla görüşeceğiz.
Muhtar
Ha ya
Yarın yapacağız çekimi.
yapsın, yapsın. Aslında pazara ekese köylü hep gelir.
Köyümüzün şimdi var mı bir eksiği, sıkıntısı var mı emmi oğlum? Anlat bakayım.
Köyümüzün eksiği sıkıntısı suyumuz çok güzel.
He.
Suyumuz var.
He.
Ya su sıkıntımız yok ama ceyran parası köye çok geliyor diyor muhtar, işte onu ödeyemiyorum diyor biraz.
He.
Köyden köy azaldı ya.
Kaç lira geliyormuş?
5 milyara yakın geliyor, 4,5 milyar para geliyor.
şimdi muhtar hayır eksikleri illaki vardır yani köyümüzün
Yoksa bizim köyde
Hı.
eksikleri.
eksikleri vardır, yoktu değil. Bak köyümüzün yani bizim Çok güzel şeyleri var, ihtiyaçları da var ama bilmiyorum nasıl ihtiyaç var. Muhtarlık biliyor, ben bilemem şimdi.
Tabii tabii tabii.
Bir saniye şunu bir konuşayım ben ya.
Muhtarla bir görüşelim. Konuşmayayım. Senin adın ne ya abim?
Benim Tamer.
Tamer abi ne yapıyorsun abim?
Ben koyunla pek uğraşmıyorum. Ben inşaatçıyım. Ben inşaatta çalışıyorum.
Gurbete gidiyorsun, inşaatta çalışıyorsun, köye geliyorsun sonra değil mi?
Gurbet he. Evet.
Çoluk çocuk var mı?
Tabii canım. Var var.
Kaç tane çoluk çocuk?
6 tane.
Üstümüze sürme motoru embolu. Yeter, tamam tamam. Ey stop et, stop et, stop. Tamam. Evet, biraz kendini anlat. Çoluk çocuk kaç tane, kaç kardeşsin?
6 tane.
Baban annen hayatta mı, yaşıyor mu?
Babam vefat etti. Annem hayatta.
Allah rahmet eylesin abicim.
He.
Rezilliği çekmiyor ya, rezilliği çekmiyor ya. Bu adamın adı ne? Öpçe birine benziyor lan.
Amcam Nihat.
Değil mi?
Nihat Demirel.
Nihat abi sen öpçe bir adama benziyorsun buradan bakınca. Öpçe birine benziyorsun, sinirli birine benziyorsun.
Çok şakran birisi ha böyle tanışsa.
Yok ya bizde
Ciddi misin?
<laughs> Vallahi çok şakacı biri.
Şakacı mısın?
<laughs>
Ben cahşahlı adamım ya. Abi oynarım bak.
inek var da alacağım.
He. Hadi bir oyna da çekek bakayım. Çık da oyna hadi bakayım.
Şu anda yorulmuş şu anda.
Yok yok, televizyona çıkarmayacak.
İnternet.
Ya dur her. Televizyona da çıkaracak. Şaka yapıyorum.
Muhtar geldi.
Şaka yaptık. He. Muhtar gelir buraya değil mi?
Muhtar gelir buraya gelir.
Tamam, buraya gelirse
Ben gidiyorum ya.
muhtarla devam edelim.
Var mı emrin var mı?
Yarın çekecek, yarın. Çekim yarın asıl. Yarın burada mısın?
Belli olmaz benim işim. Yozgat'a giderim ben. Yozgat'ta kalıyorum. Ev orada benim.
Bu büyük çiftçi koy diyor.
İyi tamam tamam.
İyi motoruna motoruna zorlu geziyor bak.
He. Tamam. Al o zaman.
Aa muhtar da geliyor buradaymış bu.
Tamam.